Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü konumuz karbon kimyasına giriş. Bu konuda neler var? <clears throat> Organik ve anorganik bileşiklerin genel özellikleri, farkları ve organik bileşiklerle ilgili basit formül, molekül formülü bulma, hesaplama konularını içermektedir diyoruz. Ve başlayalım. Bismillah. <clears throat> Petrol hidrokarbonlarından oluşmuş, koyu renkli, kendine özel bir kokusu olan, yer altından çıkarılan doğal, yanıcı sıvı bir mineraldir. Adı Latince taş anlamına gelen petra ile yağ anlamına gelen oleum sözcüklerinden oluşmuştur. Şimdi bunu neden anlatıyoruz? Petrol nedir? Aslında organik yapılı bir maddedir ve petrol çıkışıyla olaya başlayacağız. Tabii ki yeryüzünde çok sayıda organik ve anorganik madde var. Ancak organik kimyanın kurulum aşaması ya da ortaya çıkış süreci belli bilgilerin değişmesiyle ortaya çıkmıştır. Bunlardan en önemlisi tabii ki nedir? Bakın, vitalizm düşüncesi. Vitalizm düşüncesi şuydu arkadaşlar. Berzelius'un önerdiği bir düşünce biçimiydi. Hem ruhtan hem de organizmadan ayrı olan ve tüm organik etkinliklerin temelinde bulunan bir yaşam ilkesi olduğunu varsayan bir öğreti. Biz buna vitalizm diyoruz. Berzelius bunu bize yıllarca yutturdu demeyelim ama o tarz bir şey olmuş. Peki daha sonra neler olacak? İşte şurada gördüğünüz bir reaksiyon var ki burada ilk defa laboratuvar ortamında inorganik bir maddeden amonyum siyanattan üre denilen bir madde sentezlenecek. Şimdi geçmişe bir gidelim tekrar bence. Geçmişi bir hatırlayalım. Neler olmuş orada? Evet, şunlar olmuş. Bilim insanları anorganik ve organik maddelerin birbirinden farklı özellikler gösterdiğini 1780'li yıllarda fark etmeye başladılar. Genelde kendisine has kokusu olan, yanıcı, erime ve kaynama noktaları düşük, kovalent bağlar içeren, suda çözünmeyen ve yavaş yürüyen tepkimelerde bulunan maddeler organik madde olarak sınıflandırılmıştır. Bu özelliklerin dışındaki özellikleri taşıyan maddelere de organik olmayan anlamına gelen anorganik maddeler denir. Organik kelimesini ilk olarak 1807 yılında İsveçli kimyacı Berzelius kullanmıştır. Berzelius'un organik maddeler için organik bileşikler ancak yaşam gücü ile canlı organizmalarda oluşturulabilir düşüncesi 20 yıl kadar geçerliliğini korumuştur.
19. yüzyılın başlarında ise bütün kimyacılar organizmalarda üretilen bileşiklerin yapay olarak sentezlenemeyecek kadar karmaşık yapıda olduğunu düşünüyorlardı. Ancak 1828 yılında Friedrich Wöhler, evet bu isim önemli, anorganik maddelerden yola çıkarak organik bir bileşik olan üreyi elde etmeyi başarmıştır. Wöhler bu buluşu sonrasında heyecanla Berzelius'a bir insan ya da köpeğin böbreklerini kullanmadan üre yapabileceğini size söylemeliyim. Amonyum siyanat aslında bir üredir demiştir. Friedrich Wöhler öncelikle potasyum siyanür ile kurşun 4 oksiti aşağıdaki tepkime göre bakın reaksiyonu sokuyor. İkisi de inorganik kökenli. Potasyum siyanat tuzu ve kurşun oksit oluşturuyor. Daha sonra potasyum siyanatı tekrar amonyum sülfatla tepkimeye soktuğunda bakın yine iki tane anorganik maddeden potasyum sülfat tuzu, sonra amonyum siyanatı bakın ne yapıyor? NH4OCN'yi elde ediyor. Amonyum siyanat aslında diyor bir üredir. Şimdi o tepkimi bir daha hatırlayalım. İşte bu. Amonyum siyanatı ısıttığımızda yapısında bakın daha sonra karbonil grubu dediğimiz bir yapı ile iki tane amino grubunun birbirine bağlandığı, işte karbon azot, karbon oksijen bağlarını gördüğümüz bir yapı. İşte bu bir organik maddedir. Az önce organik maddelerin genel özelliklerini okumuştuk. Yine de bir kez hatırlayalım. Organik bileşiklerin sayısı çok fazladır. Tepkimeleri genellikle yavaştır. Kovalent bağlı bileşiklerdir. Yanıcıdırlar, kokuludurlar. Erime kaynama noktaları genellikle düşüktür diyebiliriz. Organik bileşiklerin anorganik bileşiklerden neden fazla olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Bunun için de karbonun yapısı hakkında biraz bilgi sahibi olmamız gerekir. Karbon elementin atom numarası 6'dır biliyorsunuz. Farklı izotoplarında nötron sayısı değişebildiği için farklı atom kütlesine sahip karbon elementin izotopları görülebilir. Karbon ortalama atom kütlesi de 12,011 gram mol şeklinde kabul edilir. Karbon elektron dağılımı yapacak olursanız bakın 1s2, 2s2, 2p2. Burada göreceksiniz 1, 2 tane tam dolu orbitali var. 2 tane de yarı dolu orbitali var. Değerli elektron sayısı 4'tür ve 4 tane bağ yapar diyoruz, hatırlayın. Karbonun değerli arkadaşlar tekli bağlar yapma özelliği var. Hem kendi içerisinde yani karbon karbon. Mesela şuraya bir karbon bağlayabilirsiniz. Ya da başka atomlarla örneğin hidrojen buraya flor bağlayabilirim gibi. Yine başka atomlarla ya da yine kendi arasında isterse bakın şu şekilde karbon karbon ikili bağ yapabilir. Şu şekilde mesela bakın karbon karbon ikili bağ, gerekirse şurada bir oksijen gibi yani ikili bağ yapabilir. Karbon atomları yine kendi aralarında hem üçlü bağ, gerekirse başka atomlarla örneğin azotla da üçlü bağ yapabilir.
Şimdi bu nasıl oluyor? Hibritleşme kavramıyla açıklayacağımız bir terim bizi bekliyor olacak ileride. Bakın karbon 2S2 2P2. Bakın burada ne olacak? Temel haldeki elektron dizilimi uyarılmış halde şu şekilde olacak. 2S'deki bir elektronumuzu 2P'lere göndereceğiz. Daha sonra bunlar melezleşecek ve 4 tane hibrit orbital elde edeceğiz gibi. Yani buradan 4 noktayı kullanacağız anlamına gelir. Ayrıca bu sadece yeterli değildir. Bakın karbonlar arasındaki bağ enerjileri de burada önem arz eder. Karbonların arasındaki bağ enerjisine bakacak olursanız değerli arkadaşlar 343 kilojül ile diğer atomlara göre nedir? Daha güçlü bir bağa sahip olduğunu görürsünüz ki bu da tabii ki karbonların uzun zincirler, dallanmış yapılar, halkalı yapılarla birbirine kararlı bir şekilde bağlanmasını sağlamaktadır diyebiliriz. Evet. Peki bizler sınavlarda karşımıza çıkan bir bileşiğin organik mi anorganik mi olduğunu hangi kriterlere bakarak anlayabiliriz? Şimdi oradayız. Karbon içermesine rağmen organik olmayan bileşikler de vardır. Örneğin karbonun oksitleri. Karbon monoksit, karbondioksit. Bu nedir? Birer organik olmayan anorganik yapılar. Karbonat ve bikarbonatlı kökler. Bakın şunlar suda az ya da çok. Bunlar ne yaparlar? İyonlaşarak çözünürler. Siyanür kökü içeren bileşikleri, evet siyanür şeklinde bakın iyonlaşabilirler. Karbürler, alüminyum karbür, kalsiyum karbür gibi yapılar. Karbon disülfür gibi. Yani bu ne demektir? Organik bir bileşikte tabii ki yapısı karbon olacak. Hidrojen olur, oksijen olur, klor olur. Yani karbon olmak zorundadır. Diğer ametal atomlarını bağlanması gerekir. Bundan dolayı yapısında bütün karbon içeren bileşiklerde organik olmuyor anlamına gelmektedir. O halde CH bağını, bu genellemedir. Karbon hidrojen bağını içermeyen bileşikleri anorganik bileşik demek doğru olacaktır. Karbon içermeyen asit, baz, tuz ve su mineraller birer anorganik bileşiktir. Anorganik bileşikleri örneğin hidrojen klorür, sülfürik asit, fosforik asit gibi bazı inorganik asitler, su, amonyak ve sodyum klorür gibi işte su, baz, tuz gibi örnekler verilebilir. O halde biz de birkaç tane organik bileşik yazalım mı? Yazalım. Bakın en bilindik organik bileşikler petrolün ve doğalgazın bileşenleri içerisinde olan şu şekilde karbonca zengin yapılar, glikoz. Bakın yapısında karbon ve hidrojen var. Bunu söyleyebiliriz. Karbon tetraklorür, evet. İlginç bir örnektir karbon tetraklorür. Bunun gibi benzen halkası.
Alkoller, bakın şunun gibi bir alkol grubu, eterler ya da asetik asit dediğimiz sirke, işte bunlar nedir? Birer organik bileşiktir diyebiliriz. Şimdi ise bu konunun ilk bölümü şöyle tamamlanmaktadır. Yapısındaki organik bileşiğin formülünü bulabilme tipi sorular ki 2022'de böyle bir soru gelmiş daha önce. Şimdi genel anlamda bu soruların tarzları farklı olabilir. Bu soruları incelemeden önce ben şu kısma bir değinsem istiyorum. Ne vardı? Bir bakalım. Özellikle analizler vardı. Hibritleşme. Evet. Bu değil. Vesper. Bu da değil. Evet. Devam edin. Biraz beklerseniz mutlu olurum. Evet. Evet. Yani öncelikle şu serüveni anlarsak sanki daha faydalı olur gibi geliyor bana. Nedir bu? Organik bileşiklerin analizi arkadaşlar. Tabii ki bunları kulak aşinalı olmanız yeterlidir. Organik bileşiklerin yapılarında temel olarak karbon ve hidrojen elementleri bulunur. Bazı organik bileşiklerin yapısında karbon ve hidrojen ile beraber bakın oksijen, azot ve kükürt gibi elementler de yer alabilir. Bileşiklerin organik olduğunu anlayabilmek için hangi yöntemleri kullanırız? Verilen bileşikte karbon ve hidrojenin varlığı <coughs> o bileşiğin organik olduğunu kanıtlar. Bileşikte karbon ve hidrojen ve azotun varlığını belirlemek için nitel analiz yöntemleri kullanılır. Ancak oksijenin varlığı ise ancak nicel analizle tespit edilebilir. Organik bileşiklerde karbon ve hidrojen elementlerinin varlığını anlamak için organik bir madde bakır 2 oksit ile deney tüpünde önce karıştırılıp yakılır. Organik bileşiğin yanması sonucunda yapısında bulunan hidrojen atomundan su, karbon atomundan karbondioksit oluşur. Su damlacıkları halinde tüpün üst kısmında ve cam borunun içinde gözlemlenir. Diğer tüpteki kireç suyu ise, bak burası önemli, bu tehdit için de önemli. Diğer tüpteki kireç suyu karbondioksit ile kalsiyum karbonat oluşturacağı için bulanır. Böylece karbon ve hidrojenin varlığı anlaşılır. Çok ilginç değil mi arkadaşlar? Evet. Bir de azot tayini var. Organik bileşiklerde azot elementinin varlığını araştırmak için bir deney tüpüne azot içeren organik madde üre, örneğin üremiz, hatırlayın ilk organik maddemizde laboratuvarda sentezlenen. Üre ile bakın sodyum hidroksit ve kalsiyum oksit karıştırılıp ısıtılırsa ısıtılan tüpün ağız kısmında kırmızı turnusol kağıdı yaklaştırıldığında kırmızı turnusol kağıdının maviye döndüğü görülür. Keskin bir koku varsa bu amonyak, dolayısıyla da azotun varlığı olarak ispatlanmış olur arkadaşlar.
İşte bu şekilde. Şimdi bizler de nitel ve nicel analiz yöntemiyle bazı soruları cevaplayalım. Başlıyoruz. Yapısında karbon, hidrojen ve oksijen olan organik bir bileşiğin 6,2 gramını analiz için yakıldığında 8,8 gram karbondioksit ile 5,4 gram su oluşuyor. Bileşiğin basit formülü nedir? Mol ağırlıkları şu şekildedir denmiş. Evet, yapmamız gereken her bir elementi tabii ki mol sayılarını bulmak, onları indis olarak yazmak diyebiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar, yapısı karbon, hidrojen, oksijenden oluşan bir yapı var ve oksijenle yakılınca tabii ki iki temel ürün karbondioksit ve su oluşur. Evet. Şimdi 8,8 gram karbondioksitin ne olduğunu hesaplamalıyız. Kaç mol olduğunu. Şuraya yazıyorum. Burayı kullanmayacağım. Karbondioksit şuradan yararlanırsanız, su için yine buradan yararlanırsanız 1 mol 18 gram gelir. Şimdi 8,8 gramı 44'e bölersek mole döner mi? 0,2 mol. Evet. Sonra 5,4'ü de suyun mol kütlesi bölersek 0,3 mol. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi ne yapacağız? Bu durumda şuraya 0,2, buraya ne yazabiliriz? 0,3. Dolayısıyla buradan oksijenin varlığını anlamamız pek mümkün gözükmüyor. Çünkü yapıda da var. O zaman ne yapacağız? Bir ayrıntıya gireceğiz. Nedir bu ayrıntı? 6,2 gramın kontrolünü sağlamak. Bu şöyle olacaktır. Karbon ve hidrojeni buradan kütleye çevirdiğimizde kalan miktar oksijene ait olacaktır. Dolayısıyla bakın değerli arkadaşlar, 0,2 mol karbondioksit içinde 0,2 mol var zaten. O halde elimizde 0,2 mol karbon, 0,3 mol suyun içinde ise dikkat 0,6 mol hidrojen var. Dolayısıyla bunları tekrar kütleye çevirelim. Bakın 12 ile ilişkilendirirsek 2,4 gram. 1 ile ilişkilendirirsek 0,6 gram. Topladığınızda 3 gram ettiğini gördük. Demek ki benim analizimde yakılan madde 6,2 ise kalanı kimmiş? Oksijen. 6,2'den 3'ü çıkarırsanız 3,2 gram oksijen atomu olduğunu nicel olarak ispatlıyor muyum? Evet. Peki bu kaç mol eder? 16'ya bölerseniz 3,2'yi 16'ya bölersek kaç olur? Çocuklar 0,2. Şimdi biz de elementlerimizi tek tek şimdi mol sayılarını bulduğumuz için yazıyoruz. Karbon 0,2 moldü. Hidrojen neredesin? Şurada 0,6 moldü. Oksijeni de şimdi bulduk. O da kaç moldü? 0,2 mol. Gördüğünüz gibi elementlerin altına indis olarak yazdım. Şimdi bunları sadeleştireceksiniz. Genellikle en küçük sayıya bölerseniz olay çözülmüş olur. Hepsini 0,2, 0,2, 0,2'ye bölersek işte sana basit formül. CH3O. Değerli arkadaşlar bu şekilde.
Evet, oksijeni ne yaptık? Bakın nicel olarak analiz etmiş olduk. Şimdi kaldığımız yerden biz devam edelim. Evet. Üniversite sınavında çıkan soruyla devam edelim. Sadece karbon, hidrojen, oksijen içerdiği bilinen 46 gramlık oksijen bileşiği oksijenle tamamen yakıldığında normal şartlarda 44,8 litre karbondioksit gazı ve 54 gram su oluşuyor. Buna göre bileşiğin basit formülü hangisidir? Az önce sorduğum sorunun tıpatıp aynısı diyebiliriz. Evet, şöyle yapalım şimdi. Önce mole çevirme var. Normal koşullarda biliyorsunuz 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplar. Demek ki bu 2 mol. Elimizde 2 mol karbondioksit var. Suyumuz 54 bölü kaçtı az önce hatırlayın, suyun molekül ağırlığı 18. 54 18'e bölerseniz 3 mol su. Bu durumda elimizde 2 mol karbon, 6 mol hidrojen. Kuşlar için kusura bakmayın olur mu? Evet, 24 gram yapacak. Bakın 2 mol. 6 molümüz 6 kere 1 6. Topladınız. Evet. Kaç oldu? 30. Peki benim bileşiğim tamamı kaçtı hatırla? 46. Demek ki aradaki fark kim? Oksijenin nicel olarak ispatı. 16 gram oksijen. Dolayısıyla biz de artık oksijenimizin 16 ettiğini biliyoruz. 16'yı 16'ya bölersek kaç mol eder? 1 mol. Dolayısıyla elimizde ne var bu durumda? 1 mol oksijen. Diğerlerini zaten bulmuştuk hatırlayın. 2 mol karbon, 6 mol hidrojen. Yazıyoruz. CHO 2 6O. Evet, bu ne oldu bizim? Formülümüz oldu diyoruz. Basit formülümüz bu. Çünkü daha da sayılar küçülmeyecek. Evet, bir sonraki örneği çözelim mi? Evet, bir sonraki örnek. Bir organik bileşiğin 12 gramı tamamen yakılması sonucu normal koşullarda 896 litre hacim kaplayan karbondioksit gazı ve 7,2 gram su oluşmaktadır. Bu organik bileşiğin basit formülü aşağıdaki hangisi de doğru verilmiştir? Yine mantık aynı. Önce 896'yı kaça bölüyorum arkadaşlar? 22,4'e. Evet, buradan 0,4 mol ne elde ettik? Karbondioksit. 7,2'yi de kaça böleceğiz? 18'e. Buradan da 0,4 mol su geldi mi? Geldi. Şimdi kontrolümüzü sağlayalım. Elimizde ne var? 0,4 mol karbon, 0,8 mol hidrojen. Evet, bu durumda 0,4 mol karbonu kontrolünü yapacağız ki 12 grama ulaşalım. 0,4'ü tekrar 12 ile çarpınız. 4,8. 0,8 molü 1 ile çarpınız. 0,8. Toplayın. 5,6 gram. Oysa ki aradaki fark nedir? Oksijen. O halde 12'den 5,6'yı çıkarırsak kaç kalır? 6,4. Bu oksijenin kütlesi. Peki oksijen kaç mol eder? 6,4 16'ya bölerseniz 0,4 mol oksijen etmez mi? Evet, bu durumda artık mol sayılarımızı tekrar yazalım. Karbon kaç moldü? 0,4. Evet, yazıyorum. Karbon 0,4. Hidrojen 0,8. Oksijen yine 0,4. Hepsini 0,4'e bölersek arkadaşlar ne olur? 1, 2, 1 olmaz mı? İşte bu da bizim basit formülümüz olur. Evet, şimdi gelelim grafitli bir soru üzerinden nasıl formül bulunur? Bir de bunu deneyelim. Yani hep aynı tür 3 tane soru çözdük üst üste. Evet, 3 sorumuz daha kaldı arkadaşlar videoyu tamamlamak için. Evet, burada da şöyle yapıyorduk. Bir reaksiyonda, evet bakın, organik yapılı X bileşenin yıkılması sırasında maddelerin mol sayısındaki değişim verilmiştir. Buna göre X bileşenin formülü aşağıdan hangisi de doğru verilmiştir? Önce reaksiyonu yazalım. Reaktiflerimiz başlangıçta X ve oksijen. Ürünlerimiz karbondioksit ve su. Şimdi harcanan ve oluşanlar yardımıyla tepkimenin katsayılarına geçiş yapabileceğimizi biliyoruz. Çünkü tepkimedeki girenleri ve ürünün katsayıları harcanan ve oluşan mollerin katsayıları doğru orantılıydı. X'e bakalım, 0,9'dan 0,6 çıkaralım. 0,3 mol. Oksijen 1,2 tamamen tükenmiş. Karbondioksit 0,9 mol oluşmuş. Su da 1,2 mol. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bunları en küçük tam sayılara çevirelim. Ve katsayıları yukarı taşıyalım. Hepsi 0,3'e bölünür mü? Bölünür. Evet. Bakın hepsi 0,3'e bölünür. O zaman bu 1 olur. Bu 4. Bu 3, bu 4. Şimdi ürünlerdeki atomlardan girenlerdeki X'e geçiş yapalım. Karbon kaç tane var ürünlerde? 3. Burada var mı? Yok. Hidrojen 8 tane var. Burada var mı? Yok. Şimdi oksijen kontrolü alalım. 3 kere 2 6. 4 de burada var. 10. 10 tane ürünler de var ama 8 tane sağ tarafta var. Demek ki 2 tane eksik. O zaman molekülün içinde de oksijenlerim var diyebilirim. Cevap Denizli. Bu soruyu inceleyelim. Basit formülü C2H3O3 şeklinde olan bir organik asidin mol kütlesi 150 gram moldür. Buna göre bu organik asitin molekül formülü aşağıdaki hangisidir? Yapmamız gereken basit formülü molekül ağırlığını mol kütlesini hesaplamak. 2 tane 12, 3 tane 1, 3 tane 16, 48. Toplayalım. 27, 75. Bizim basit formülümüze göre bu kaçmış? 75. Bileşim molekül kütlesi kaç? 150. Evet, demek ki atomlar iki kat olarak daha fazla olduğu için bütün atomları 2 ile çarpacaksınız. C4, H6, O6.
Evet, cevap ne? Bursa. Geldik videomuzun son sorusuna. Evet, bu soruya bakalım. Yapısında yalnızca karbon ve hidrojen elementi içeren bileşiklere hidrokarbon denir. Buna göre kütlece %75 oranında karbon içeren hidrokarbonun formülü nedir? Yapmamız gereken bileşiğin tamamını 100 gram aldığınızda 75 gramı karbon. Geri kalan ne olacak? 25. Dolayısıyla bunları bu şekilde yapabiliriz. Çünkü bileşik kütlesinin artması <clears throat> kütlece birleşme oranını, atomların birleşme oranını değiştirmeyeceği için bu kullanılabilir bir ifadedir. 75 bölü 12. Bu karbonun mol sayısı. Şöyle yazayım. Sadeleştireyim. 3'e bölü 25, 3'e bölü 4. Tamam. Böyle kalabilir. Hidrojen 25 bölü 1. Evet. Dolayısıyla şöyle bir şey oldu. C 25 bölü 4, H 25. Tabii ki bunu en küçük tam sayı çevirmek için ne yapacaksın? Her şeyi 4 ile önce bir çarpalım. Evet, çarptım. C 25 H 100 oldu. Tabii ki basit formül bulmak için en küçük tam sayıya bölelim. 25'e böldüğünde ne çıkıyor cevap? CH4. İlk hidrokarbonun ilk üyesi metan. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzun bu şekilde sonuna geldik. Sizler de takıldığınız yerleri tekrar dinleyerek konuyu pekiştirmenizi istiyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.